Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Bugün de takipçimle B S atıyoruz. Yanlış tuşlara basıyorum her zamanki gibi. Öncelikle dakikayı ayarlayacağım. sekiz dakika yapacağım. Çünkü şu anda aynı anda maç yapıyorum. Daha demin de bir video çektim. Kardeşimizin kadrosu böyle arkadaşlar. İyi bir kadrosu var. İyi olan kazansın diyelim. Allah'ım aşağı bakan ananın avradını. Eyvah, D G aşağı bakıyor. Sıçtık. Yemin ederim ki yarağı yedik galiba arkadaşlar. Çok sıkıntı. Aşırı sıkıntıya biniyor kanka. O yanamış. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz, haliniz yerindedir. Ben daha demin bundan on dakika öncesine kadar bir video çektim. Onu da attım, onu da izleyin. Bu videoda arkadaşlar sonuna kadar izlerseniz bana büyük destek vermiş olursunuz. Ondan sonra abone de olarak bana destek verebilirsiniz. Şu anda iki yüz altmış bir aboneyiz canlarım ciğerlerim. İnşallah en yakın zamanda üç yüz abone oluruz. Sizlerin desteğiyle birlikte videoyu beğenebilirsiniz, dislike çekebilirsiniz. Sizin kararınıza kalmış arkadaşlar o. Evet öyle yani. Şimdi güzelce bir maç oynayalım. Canlarım ciğerlerim. Evet, Messi orada küçük ayağını soktu, uzattı. Tekrardan taşak geçer gibi. Bak işte ben yemin ederim ki böyle bir şey yapmadım. Yemin ederim ki. Bak ben otomatik otomatik basınca kendisi seçiyor atacağı oyuncuyu. Ben oraya bas atmıyorum mesela. Oraya atmak istemiyorum ama şöyle şunu at kanka. Bir şans, bir sessiz. Arkadaşlar hala daha Emran'a benziyor muyum ya? Aslında Emran'a benzeyecek bir şey yapmıyordum önceden ama arkadaşlar belki yani ne bileyim sizin görüşleriniz öyle. Hala daha öyle çok benzerlik var mı arkadaşlar? Zaten pek küfür edemiyorum canlarım ciğerlerim. Eğer önceki videomda da söyledim. Eğer küfür etmemi istemiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Küfür etmem. Videolarda etmem yani. Ondan sonracıma isterseniz bu arada arkadaşlar günde üç, dört, beş, on, yirmi, yüz video gelebilir. Tabi bokunu çıkardım ama yani en kötü üç video. Bak en kötü o da. En kötü günlük üç video çekebilirim. Belki. Belki. Hemen yani şey yapmayın. Arkadaşlar böyle fazla ümitlenmeyin yani. Çünkü o kadar kendime daha güvendiğimi düşünmüyorum. Belki o yüzden. Ondan öyle yani canlarım. Bak işte benim Dela... Ooo Delight adamsın. Tam kötü bir şey diyecektim kanka sana. Ama Allah'tan atanı telafi ettin. Ondan sonra koca abi burnum çok büyük ya. Vallahi billahi burnum çok büyük.
Aha. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Çok güzel. Şöyle kenardan. Bir uzun pasımız var. Delight var orada tabii zor ama belki bir şansımız. Hadi be, orada bir top kapsak var ya kesin goldü baba. Her zamanki yine dandik kadromla çıkıyorum arkadaşlar maçlarımıza. Oo. D G ya adamsın. Aşağı bakıyorsun ama yine telefonum yine işte. Neden böyle bir şey yaptı? Heh. Neden böyle bir şey yaptın kanka? Yapma ya. Lan! Lan! Ay var ya beleş gitti. Vallahi beleş gitti. Billahi beleş gitti. Üzüldüm bak. Aga faullük bir şey yapmadık. Yaptık mı? Bakayım. Arkadaşlar, in- arkadaşlar inşallah videolar sarıyordur. TikTok'a da gidebilirsiniz canlarım ciğerlerim. Orada da beş yüz otuz takipçiyiz. Orada da bin yolunda bana destek olabilirsiniz. Öyle yani canlar. Kafanıza göre biraz saçma bir hareket çektik. Yusufer. Bu arada en yakın zamanda şöyle güzel montaj. Aga offside gitti gitti. Vallahi offside'ti. Emindim zaten de. Aga iki oluyor. Yapma yapma. iki oluyor lan. Oha. Aynen kanka, bence de oha yani. Pogba'yı çıkardım arkadaşlar Fransa topünden. Aga yapma. Yapma yapma yapma. Hayır be orospunun çocuğu. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Küfür etmemeye çalışacağız. Vurursa sıçar çarkımıza. Oha atamadı. Beleş gitti arkadaşlar. Fazla beleşti yani. Dakikalar otuz yediyi gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu Emirhan'a özenmiş olur muyum bilmiyorum ama ister... Lan! Yemin ederim ben oraya atmadım. Ya dur be kanka, videodayım dur. Dur ya haber. Dedim zaten sana video çekeceğim diye bak. Bu çocukla var ya hiç bugün anlaşamadık arkadaşlar. Vallahi hiç anlaşamadık. Yani bir maç yapacağız anasını satayım. Kaç saat oldu hala bir maç yapamadık. Aga top, aga top ayağımda kalmıyor. Tutunu. Ayağımda kalmıyor top. Hayır yani neden oldu? Herhalde nasip değil bugün maç yapmak onunla. Ondan sonra öyle yani. Kanka yapma be. Pogba oğlum götünü kaldırsana biraz kanka, kusura bakma Pogba. Offside biliyorsun. Aynen öyle. Sessiz biraz biraz sessiz. Kanka ben ne yaptım? Bir iz... Ya kanka izlesene. Merak ettim.
Şu anda kaleyi bile görmüyorum. İnşallah gol yemem. Yedik. Oo, riskliydi birazcık. Ve ilk yarı böyle arkadaşlar, istatistiklerimiz. Ben sıfır şutum mu var? Ano rezillik. Sessiz biraz. Birazcık sessiz.
Efe.
Dur dur videodayım.
Sessiz bir şey söyleyeceğim. Videoyu çektikten sonra Efe'yle mahalleye gider misin?
Tam gideriz ama şu videomu bir bitsin hadi çıkın. Tamam.
Coşkun dayıdan sigara alacaksınız.
Tamam tamam hadi. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın, özür dilerim. Hayır. Özür dilerim canlar. Birazcık kötü olur gibi oldum ama yani ne bileyim babam geleceği tuttu. Lan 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 yapma lan. Ananı avradını tüm sülalene kaydırmak istemiyorum. Küfür etmeyeceğim. Şaka şaka şaka. Gol Mbappe. Abi Allah belanı vermesin Mbappe. Kanka o nasıl dışarı olur kanka? Nasıl o dışarı olur kanka? Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Geçen de video çöp oldu onun yüzünden. Bu A D V Screen'ın bilmem ne uygulamasında adını tam tutturamıyorum. Çok güzel bir gol attı. Adını tutturamıyorum. A D V Screen. Burada video durdurulmuyor arkadaşlar. Ben videoyu durdurdum. Ondan sonra tekrar başladım, video gitti. Direkt gitti video. Neden öyle? Ya Jimenez kim kanka? Jimenez kim ya? Ya sen kaçlık Mbappe'sin? yüz birlik Mbappe'sin. He bak şu Sergio ikinci golü yedik. Çok berbat vurdu. Maçı duraklatacak, onu fark ettim. Ne diyordum ben, bir şey dedim ama unuttum bak. Anlık unuttum anasını satayım. Dediğim şeyi nasıl şimdi unutabilirim ki ya? Cık. Yemin ederim ki unuttum. Heh Ramos Ramos aynen. Arkadaşlar ben şey bir, bir arkadaş söyledi bana galiba bu Ramos sade bende değil herkes için çok kötüymüş. Oyun oyun genelinde Ramos çok kötüymüş. Siz de bu konuda yorumlarınızı yazar mısınız arkadaşlar? Ramos kötü mü yoksa ben mi oynayamıyorum? Onu şey yapın yani yorumlarda belirtin. Foul deme de. Aynen. Topu çok güzel kontrol ettik. Devam. Çekme kanka Pogba. Aga bak şu top kontrol işi çok sıkıntıya bindiriyor. Oo çok güzel abi. Bak bu golü atarsa helal olsun. Çünkü aga be çok güzel verkaç yaptılar. Onun için yani atmasını isterdim. Harbi çok tatlı bir verkaçtı oradaki. Aşırı tatlı bir verkaçtı. Offside aynen. Offside. Kanka o ne kafayı sallıyor böyle. Oradaki dakikalar kaç bir bakayım şöyle. Aynen değişikliğini yap kanka.
Evet, bakıyoruz. Barcelonalı Yusufur, Beşiktaşlı Samet Efe dört yüz seksen bir. Bu arada canlar ben Beşiktaşlıyım. Onu söyleyeyim, hani soranlar olursa Beşiktaş kraldır, gerisi yalandır. Siz de arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de şunu demek istiyorum. Buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa tam buraya kadar. Şu an dakika dokuz buçuk. Yani videonun dakikası. Tam dakikayı etiketleyip desin ki abi izledim yazsın. Aa, ona, ona biliyordum kanka. O yüzden uzun diktim. Ona getireceğine emindim zaten. Ya oğlum ya ben onu atmadım ki kanka bak. Vallahi hata ya. Sıkıntı bak. Oo bak V R'sı varmış lan. Ben niye bunun V R'sını görmedim? Ben niye bunun V R'sını görmedim? Bilmiyorum ben V R'a gör belki de gördüm ama hatırlamıyorum. Aga yanlış yere pas attım. Ama sonradan toparladım. Toparlayamadım. Benim takımın algoritmasında bir bozukluk var. Şöyle, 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 şöyle. Ya Mbappe yemin ederim ki kanka öyle atacağını düşünmedim ya. Çok çekip vursam yüzde yüz gol. Mbappe'ye bir şey demeyeceğim. yüzde yüz gollük şeyi ben kaçırdım mal gibi. Vallahi billahi rezillik ya. Oğlum Cruyff'u da varmış lan. Ben niye bunları hiç görmedim? Cruyff Muroyf. Var anasını satayım çocukta bir şeyler ama ben görmedim. Yemin ederim ki bir şey yapmadım. Bak yemin ederim ki. Yemin ederim ki bir şey yapmadım kanka. İzleyelim. Ya kanka izlesene, ne yaptım ben orada ya? Normal omuz mücadelesine girdik anasını satayım. Offside olma ihtimali yüksek ama bozuldu. Şöyle uzun bir ara pas deneyeceğim ama De Ligt var. Onun De Light'ı güzel oynuyor, onu fark ettim. Benimki birazcık daha kötü. Bu maç büyük ihtimalle yenildik. Canımız sağ olsun. Yenip yenmek önemli değil. Ya neden böyle? Neden ben paslaşamıyorum ya? Kanka dur ya. Aga benim De Ligt çok kötü. Neden böyle benim takım defansları ya? Nasıl düzeltebilirim ben bu oyuncuları abi? Şunları düzeltmem lazım benim ya. Aşırı kötüler. Cebellos ne? Ne oluyor ya? Telefonum kastı bir an, bir şey anlamadım. Uy çok güzel geçti ama maalesef üzün son. Bastım. Ekmek musaf çarpsın ki bastım. Bak ekmek mus. Kanka baskı gelmiyor.
Abi ya, bu maç kötü oynadık arkadaşlar. Neyse, maç böyle bitti canlar ciğerler. Bakın arkadaşlar, istatistikler böyle. Ben bu maç çok kötü oynadım. Benim kötülüğüm. Oyunculara çok da bir şey demeyeceğim. Kanalıma abone olabilirsiniz. TikTok'a gidebilirsiniz. Like veya dislike atabilir. Yorum da yaparsanız beni mutlu edersiniz canlarım ciğerlerim. Sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.